Hocam, İngilizce konuşmasak ne olur?
Aslında bir kütüphaneciyseniz bir şey olmaz. <laughs> Bir ormanda ağaç keserek yaşıyorsanız, bir ormanda çalışıyorsanız tek başınıza bir şey olmaz. Yani ama bir taksi şoförüyseniz müşteriyi kaybedersiniz. <laughs> Yani mesela gittiğiniz yeri bilemezsiniz, nereye gideceğinize ulaşamazsınız. Mesela eğer bir doktorsanız mesleğinizi geliştiremezsiniz. Eğer bir mimarsanız katalog okuyamayabilirsiniz. Yani çünkü yabancı kaynaklar dünyanın en önemli kaynaklarından biri haline geldi. Biz aslına bakarsanız bütün kaynaklarımızı neredeyse İngilizceden alıyoruz. Çünkü Hintliler ya da işte Mısırlılar diye düşünün. Şimdi kendi kaynakları açısından İngilizler Mısırlılardan önce piramitlere giderler. Piramitlerin hikayelerini bilirler, onları araştırırlar, çalışırlar. Bunları İngilizceye çevirirler. Sonra İngilizceden Mısırlılara satarlar. <laughs> Mısırlılar bunları İngilizceden alırlar, kendi ana dillerine çevirirler. Aslında bu durumda İngiltere, İngilizce, Mısır tarihinden iki kere para <laughs> kazanmış olur. Bir bilgiyi satar, bir de kendi İngilizcesini satar. Yani eğer bu sizin için dert değilse hiçbir şey olmaz. Ama eğer buna gücenmezseniz sefil olursunuz. İngilizce bilmezsek sefil oluruz gibi düşünmek lazım. Peki bu sefalet nedir? Yani biz bunu aslında ulusal bir sefalet şeklinde biraz gücenerek söylememiz gereken türden bir şey. Buna bence sağlıklı ülkücülük de diyebiliriz. Yani aslında ilkecilik demekte de yarar var bunda. Yani bir ülkenin temellerini kendi kimliğiniz üzerine kurmak heyecanı içindeyseniz eğer biz buna ilkecilik de diyebiliriz. Yani bununla ilgili çok güzel başlangıçlarımız olmuştu bizim. Kendi milletimizle ilgili bütün değerleri kendi ana dilimizden dünyaya yaymaya çalışmak gibi. Bence ilke veya ülkü ya da ilke dediğimiz şey de tamamen bu olarak adlandırılır. Şimdi biz kendimizle ilgili gerçekleri eğer başka bir dilden çevirmek zorunda kaldıysak o işte ulusal bir sefaletimiz oluşuyor orada. Yani biz bunları yapma niyetindeysek eğer bir sıkıntımız yok aslında, İngilizce öğrenmesek de bunları bu şekilde zenginleştirebiliriz. Bir de bizimle ilgili bütün bilgileri kendi ana dilimizden öğrenmek üzere Türkçe öğrenmek zorunda bırakırız onları biz de. Ama biz bunu yapamıyorsak eğer bunun hırsına kapılıp <laughs> ne karşı taraftan İngilizce öğrenip ne de bununla ilgili bir çaba içine girmezsek işte bu zaten milli sefalet dediğimiz ilkesizliğe dönüştürme haline gelir. Bu da bize İngilizce bilmezsek hiçbir şey yapamıyoruz dedirten türden bir noktaya getiriyor. Bugün de İngiltere'nin kendi ana dilini bu kadar çok yayabilmesindeki en etkin madde de budur zaten. Yani İngilizce her toprağın kendisine ait özelliklerini İngilizceye çevirir ve o toprağı İngilizce olarak geri gönderir. Eğer buna direnmeye devam ederseniz bir süre sonra bilgiden muaf olursunuz. Çünkü Ruslar kendi tarihlerinin büyük bir kısmını İngilizceden öğreniyorlar. Onların bir kısmı Pushkin'in romanları Avrupa'da satılmaya da okunmaya başlandığı noktadan itibaren bu kitapların merakını Avrupalılar Pushkin diye bir adam okuyorlarmış, biz de okuyalım diye başladı. Daha sonra öğrendiler ki Avrupa'dan alıp merakla okudukları kitapların büyük bir kısmının içinde aslında Pushkin dehası varmış. Yani sonuçta İngilizce öğrenmesi bu olur işte.
Teşekkürler.
<laughs> Rica ederim.